İyi akşamlar sevgili İkizler Burcu ve yükseleni İkizler Burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz. Bu günlerde arkadaşlar biraz hassas ve kırılgan olabilirsiniz. Lütfen e, gereksiz yere kırılıp gerilip kimseyi de kırmayın derim. Bu geçici bir süreç. Sadece birkaç günlük olacak şeyler. Onun dışında e, öyle başka çok ciddi de problemler görünmüyor. Burada bir bayanın böyle bir hayret içerisinde kalmış olduğunu görüyorum. Karşısında da bir erkek. Sanki bakın burada da bir erkek var. Sevgiyle alakalı eğer ki karşı taraf sizlere böyle bir seni sevmiyorum, istemiyorum, yok ayrılıyorum gibi olaylar yaşanmış olabilir sanki. Ee, bu ilk ayrılığınız olmayabilir. Lakin karşı tarafın bir pişmanlık içerisinde de olduğunu görüyorum. Hani bu sizi sevmediğinden değil, siz de hayret etmişsiniz nasıl böyle bir şey oldu gibi. Ama kafanızda da soru işaretlerinin olduğunu görüyorum. E, kafanızdaki soru işaretleri yersiz arkadaşlar. Karşı tarafın tekrardan mahcubiyetle hem de büyük bir aşkla bakın geriye dönüş yaptığını görüyorum. Resmen bir erkek bakın bir bayanın alnından öpüyor, görüyor musunuz? Yani bu sevgiyi, aşkı temsil eder. Yani gidenler aşkla alakalı, gidenler tekrardan bu dönem geriye dönüş yapıyor. Hem de çok büyük bir aşkla, hem de büyük bir mahcubiyetle ve ee, sizden sanki böyle özür dileyerek gelecek diyorum. Büyük bir aşkla yeniden başlayacaksınız. Onun dışında da yeni aşklar da görünüyor. Hayata küsmüş aşk anlamında böyle e, artık kimseye güveni kalmamış kişilere yeni yeni insanlarla da karşılaşabilirsiniz. Yeni teklifler de gelebilir. Hatta etrafınızda e, sizde gönlü gözü olan birileri yakın bir zaman içerisinde açılışta yapabilir, açılmada yapabilir. Vav işareti görüyor musunuz? Ee, yenilik, yeni başlangıç demektir. İnşallah hayatınızda sanki çok güzel bir döneme başlıyorsunuz. Sizin hayatınıza ses getirecek bir döneme. Neden? Temiz kağıtlar görüyorum ve balık. Kısmetiniz bir anda böyle açılıp ki bu dönem zaten e, ikizler burçları e, özellikle parayla ve işsel kariyer anlamında gerçekten çok açık bir dönemdesiniz. Yaşadığınız problemler bitiyor. Yaşayacağınız güzelliklerle birlikte inşallah sıkıntılardan arınıyorsunuz diyorum. Bu panteri görüyor musunuz? Ay doğmuş bakın, hilal ay.
Resmen e, panter güç demektir. E, avını almaya bekliyor gibi gelen bir haberle birlikte üzerinize bir anda ay doğabilir arkadaşlar. Ya da hiç ummadığınız yerden bir sebep verip kurban olduğum Allah'ım bir anda zirveye çıkabilirsiniz. Bu dönem böyle çok güzel bir dönem. E, hatta temiz kağıtlar, şurada temiz kağıtlar da vardı. Sınav gibi, mülakat gibi beklentileriniz var ise kağıtlarınız temiz görünüyor. Daha çok böyle kırgınlıklar var. Kırgınlıklar. Sizi kırıp, kalbinizi kırıp, canınızı sıkan, sizi üzen her kim var ise bugünlerde böyle bir helallik istemek için ayaklarınıza gelebilirler arkadaşlar. Gelin, gördünüz mü? Gelinlik giyecek kişiler var. Aniden evlilik kararları alabilirsiniz. Severek, isteyerek mutluluğa adım atabilirsiniz. Aniden evlilik kararları alabilirsiniz. Yine söylüyorum. Bu dönem gerçekten çok güzel bir dönem. Kısmetli bir döneminiz. Sanki şansınız, bahtınız açılmış. Bakın balığa bakın. Görüyor musunuz? Kocaman bir balık. Önümüzdeki haftalar, günler ve haftaların içerisinde de kaybettiğiniz neşenizi, mutluluğunuzu yeniden buluyorsunuz. Sürpriz gelişmeler, özellikle aşkla alakalı açılıyorsunuz. Hemen arkasından da hemen arkasından da parasal ve kariyer, işsel anlamda sürpriz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bu da kocaman bir tilki sanki, kuyruğunu görüyor musunuz? Şöyle e, tilki kurnazlık demektir. Etrafınızda kurnazlık yapan birileri vardır. Ama her yerde var onlardan. Hiçbir şey yaptıklarını da görmüyorum. Sadece böyle sinsi sinsi. Yani sizin bence yükselişini izliyorlar. İzlesinler de. Ya da böyle e, acaba ne olacak? Yükseldi ya geri mi düşecek gibi böyle bir sinsilik yapıyor olabilirler. Ama Allah'ım kötülere fırsat vermesin. Yine gelini görüyor musunuz arkadaşlar? Bu dönem evlilik, evlilik dönemi sanki. Yani çoğu kişi severek isteyerek aşk anlamında çok güzel günler sizleri bekliyor. Hemen arkasından da yine söylüyorum. Parasal, parasal ve kariyer iş anlamında başarılı, hem de çok başarılı bir döneme giriyorsunuz.
Ve kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Yurt dışıyla ilgili konularınız, eğitim, kariyerle ilgili gibi böyle bir şeylerin de gündeme geldiğini görüyorum. Artık her ne ise sizin hayatınızı e, ilgilendiren önemli konular, yurt dışıyla alakalı, yine yurt dışında kariyerle ya da eğitimle alakalı bir de böyle bir sürece giriyorsunuz ve yollarınız da birdenbire açılacak inşallah. Bazılarının böyle kafası karışık, bayağı karışık ya da yaşanılan sıkıntılardan dolayı hani böyle bir kafası dolu gibi görüyorum. Ama inşallah önümüzdeki günler ve haftaların içerisinde mucizevi ve sürpriz gelişmelerle birlikte inşallah tüm sorunlar çözülüyor. Tüm sorunlardan kurtuluyorsunuz. Aslında kurban olduğum Allah ettiğiniz duaların karşılığını ya da ettiğiniz, yaptığınız iyiliklerin karşılığını alacaksınız. Azimli ve güçlü insanlarsınız. Yaşadığınız onca, yıllarca yaşadığınız sıkıntı ve problemlere rağmen hiçbir zaman e, pes etmediniz. Hep mücadele verdiniz. Artık fazlasıyla karşılığını alacaksınız. İnancınızı hiç yitirmediniz. Ve bir anda yükseliş, yani mücadelenin sonunda, mücadelenin sonunda mucizevi ve çok büyük, çok büyük ee, gelişmeler hayatınıza iyi anlamda yükseliş, e, güç elde edebilirsiniz. Çoğu kişinin yöneten, hükmeden, yani bulunduğu konumda daha iyi yerlere gelebilir ya da e, bambaşka bir kapıda büyük teklifler gelebilir ya da bir anda kendi imparatorluğunu kurabilir gibi İnşallah güzellikler sanki sizleri bekliyor. Sanki sizleri bekliyor. Çoktandır, çoktandır öyle dua ettiniz, öyle dua ettiniz ki hani bazılarının böyle içi acıyarak dua ettiğini, her ne ise o dualarınız inşallah artık kabul oluyor. Şu üç günden sonra ne oluyorsa bu üç gün içerisinde bir anda bakın yine dua diyor, dualarınız kabul oluyor. Üç güne kadar yani ya da üç saatten sonraki dönemde artık gerçekten çok güzel şeylerle karşılaşabilirsiniz. Çok büyük mutluluklarla. Yine söylüyorum, beklediğiniz bir güç, mesela iş, beklediğiniz bir kariyerinizle alakalı, girdiğiniz sınav ya da mülakat, her ne ise hayatınızın en önemli noktasında ya da beklediğiniz bir insan ya da bir para bir anda, bir anda, bir anda böyle gerçekleşebilir diyorum. Birini bekliyorsunuz, bir anda size haber gelebilir. Güç istiyorsunuz, bir anda çok büyük bir güce sahip olabilirsiniz parasal anlamda. Yani liderlik görünüyor arkadaşlar ki zaten sizin de ruhunuzda böyle bir şey var. Lider ruhlu insanlarsınız.
Hak ettiğinizi artık alıyorsunuz. Hakkınızı fazlasıyla artık Allah'ın izniyle alacaksınız diyorum. İnşallah. Allah'ım da sebep versin. Tüm acılarınızı dindirsin. Kurban olduğum Allah var ya, öyle güzel yollar açsın, öyle güzeller, öyle güzel nasipler, öyle güzel yazılar yazsın ki ömrünüzün sonuna kadar hep mutluluktan dua edin inşallah. Hep mutlu olun. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.